Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mikrop deneyi yapacağız. Malzemelerimiz tabak, kulak çöpü 2 tane. Biz iki kişi olduğumuz için 2 tane. Sıvı sabun, karabiber.
Bir de su.
Bir de su.
Ama suyumuz daha gelmedi.
İlk önce bir miktar tabaklarımıza su dökeceğiz. Suyumuzu koyduk. Şimdi karabiber dökeceğiz. Serpiştireceğiz suyumuzun üzerine. Şimdi karabiberimizi koyduk. Şimdi kulak çöpümüzü sabuna batıracağız. İsterseniz parmağınızla da yapabilirsiniz. Ama biz kulak çöpüyle yapıyoruz. Böyle biraz biraz batırıyoruz. Şöyle biraz da böyle. Ortaya doğru yapınca mikroplar kaçıyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Ellerimizi yıkadığımız zaman da ellerimizdeki mikroplar gidiyor böylelikle. Bir de parmağımızla yapalım.
Bakın kuru yerle yapınca kaçmıyorlar. Direktmen yapışıyor.
Şimdi parmağımızla yapıyoruz. Parmağımızla da şöyle oluyorlar. Şimdi olmuyorlar.
<laughs>
Neden olmuyorlar? Deneyimiz bu şekildeydi. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.